Diyorsunuz gerçi.
En baştaki, en baştaki mavili geçen üç ay önce Almanya'ya yolladım.
Tabii çalışacağız peki. Ha.
Uluslararası kupa vardı, Avrupa Şampiyonası.
İki deyince sağ ol. O zamana kadar oyna sağ ol, sol, sol, sol. Bir, iki, başla.
Antrenman yaptığım hoca da Emir Okan. Bugün de Galatasaray şampiyon oldu.
Öyle mi?
Yanına oynadı. Bugün o bile açtı diye valla.
İyi akşamlar.
Hadi bu arada istirahate. Buradaki yani normal çocuklar bütün etkinlikler falan götürüyoruz. İçindeki yaptığımız maçlar. Çıkıyor mu?
Doğan, Kasırga Doğan asıl ismi. Bu gençlerde şampiyon bayan arkadaşımız, gençlerde şampiyon bayan arkadaşımız, büyüklerde şampiyon bayan arkadaşımız, gençlerde şampiyon bay arkadaşımız. <laughs> Evet, bu da büyüklerde kickboksta. Adem Bey, işte Adem Bey denilen de
Arkadaşlar, sizi hangi sebep bu spora sevk etti?
neden spor yapıyoruz? Evet, neden?
Neden spor? Niçin spor yapıyorsunuz? Mesela bayanlar her hepsi çoğu süs, gezme falan düşünürken siz spor yapıyorsunuz. Sizi çeken ne?
Benim abim yapıyordu. Sonra ben devam ettireyim dedim.
Evet.
Hoşuma gitti, bırakamadım.
Evet. Çok güzel. Faydasını görüyor, görüyor musun?
Tabii ki de. Zaten görmeseydim bırakırdım o zamana kadar.
Daha sağlıklı oluyorsun değil mi?
Tabii ki de, tabii ki.
Belki derslerde, belki başka konularda daha verim, daha verimli oluyorsun.
Tabii bu sayede ben üniversiteye gideceğim.
Üniversiteye gidiyor musun?
Hı hı. Yani milli olduğum için bu sene başlıyorum.
Çok güzel. Spor, spor konusunda mı?
Evet, spor akademisine gidiyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Peki seni çeken ne?
Bu spora baktım, beğendim. Amcam da sporcu.
Hoca arkadaşım, diğer
Evet. Ha, çok güzel.
Dünya şampiyonu amcam.
amcası hoca arkadaşım.
Çok güzel maşallah.
Bunun abisi benim devrem arkadaşım.
Peki. Hı.
Hepsi ya aile çoğu, aile sayılır aslında diye.
E, çok güzel. Zaten gücü de orada yani. Aile seviyesinde çalıştı mı daha zevkli, daha şey oluyor. E, yarışmadan ziyade dayanışma oluyor.
Önce
Peki e, senin için iddialı falan diyorlar. Nasıl iddialı oluyorsun? Neden iddialısın?
hedeflerim var, büyük hedeflerim.
Güzel. Neler düşünüyorsun? Hedef, hedefler olarak neler düşünüyorsun?
Bu işi profesyonel olarak yapmayı düşünüyorum.
Tabii.
Profesyonel dövüşçü olacak.
Çok çok güzel. Peki e, bu spora size devletten, belediyeden yardım geliyor mu?
Hayır.
Yani futbola futbola yapılan masraf bu arkadaşlara kendi imkanları.
Kendi imkanlarımızla biz, şahsi imkanlar, özveriler.
Tam manasıyla amatör oluyor diyorsun. Yani, tam manasıyla.
Diğer arkadaşlarım hep beraber biz beş kişilik bir ekibiz.
Peki.
Hepsinin şahsi yardımları, özverileriyle yapıyoruz yani.
Çok güzel. Bir de şöyle demişler, bu sporu yapanlar, benim de boks, ben de Altınordu'da boksör boksa çalıştım fakat sebat etmedim. Hani yüzümüz yüzümüz falan bozulur, kızlar beğenmez <laughs> diye. O zaman e, sebat etmedim. Şey diyorlar, bu boksu yapanlar tehlikeli, vurucu, kırıcı insanlar. Doğru mu?
Yok, hayır. Hayır, daha yakın oluyor cana yakın.
Doğru mu? Daha çünkü içini döküyorsun burada değil mi? <laughs> Bu, bu dışarıda yapacak bir şey, böyle bir sinirlik, gerginlik kalmıyor. Bütün bu stresler, bütün e, şeyin burada bitiyor değil mi?
Enerjiyi bitiriyoruz. Dışarıda zaten enerji kalmıyor.
Peki beslenmede neye dikkat ediyorsun?
Sabah kahvaltılarına, öğlen yemeklerine, akşam yemeklerine.
Yani meyve, protein, e, süt, yoğurt gibi proteince zengin şeyleri ihmal etmemek lazım. Çünkü kasların, vücutların gelişmesi lazım değil mi?
Öyle.
Evet, sizler ne düşünüyorsunuz bayanlar? Ve siz gelecek için ne düşünüyorsunuz?
Ya ben olabilecek en iyi yerde
Yani profesyonel olmayı düşünüyor musunuz yoksa sadece dinlenme ve zevk için mi?
Yok, biz sürekli yapıyoruz yani sekiz yıldır yapıyoruz.
Evet.
Zaten kendimizi koruma amaçlı kendimize güvenimiz gelsin diye başlamıştık.
Tabii. Peki bayanlara saldırı falan var mı? Oluyor mu?
Yok, fazla olmuyor bence.
Olmuyor. Yani merak ettim, o bakımdan sordum. Esasında yurt dışında, mesela Amerika'dan geliyorum.
Yok, bana denk gelmedi.
Amerika'da bayanlara çok ciddi saldırılar var. Ve en medeni yani New York'ta, Chicago'da gezmek falan çok tehlikeli geceleyin yalnız başına.
E burada da oluyor tabii.
Ve onlar ders alıyorlar.
Oluyor da hani denk gelmedi.
Ders alıyorlar.
Burada da oluyor ama belli yerlerde yani belli kesimlerde, her yerde olmuyor.
Tabii. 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 Sizin mahallenizde bir şey yapamazlar ama yabancı mahalleye gidince ben ben de çekiniyorum canlar yabancı mahalleye.
Evet evet var var. Tabii burada da var. Yani olmayan yer yok zaten.
Messi.
Evet.
Keyifli en son ben.
Çok sıkı bir poz. Peki söyle bakalım. Spor, sporun ne faydası oldu sence?
Sporun her türlü faydasını gördüm bugüne kadar.
Ne gibi?
Mesela somut olarak.
Formumu korudum.
Daha sağlıklı yapıyor mu seni?
Ya evet, daha sağlıklı.
Kafaca, vücutça daha sağlıklı yapıyor mu? Hastalıklara falan daha az yakalanıyorsun değil mi? Esasında benim de başlamam lazım. Ben sizi görünce bende de heves uyandı. Şu göbeği eritirsem kalp hastalıklarına falan daha, daha az rastlanır yani. Ben, bana da heves verdiniz. Hadi teşekkür ederim. Başarılar dilerim size. Evet, spor salonunu gezdim. Ee, çok gurur duydum.
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Genç arkadaşlar çok inançlı, başarılı ve kardeşçe çalışıyorlar.
Sağ olun.
Ee, bu disiplini, bu zevki nasıl sağladın?
Bu ilk önce birbirimize arkadaşlık diyaloğundayız.
Evet.
Anne babalarla ailelerle birebir muhataptayız tabi.
Ta- ailece tanışıyorsun.
Her hafta sonları ailelerle pikniğimiz var. Normal gezeriz.
Çok güzel, çok güzel.
Cumartesi pazar normal koşullarımız oluyor.
Tabii.
Çocuklar yani birebir arkadaş biçimde ruhlarına iniyoruz. Öyle diyeyim ben.
Yani hepsi de severek yapıyor. Yani bir görev görev gibi değil.
Candan başla yapıyor yani. Görev değil zaten yani.
Biliyorsun lisede e, spor dersinde herkes kaçar. Ama bakıyorum burada hepsini severek yapıyor.
Kaçar da bir ya birebir ailelerle dediğim gibi diyalog kurduğum için çocukların neyden hoşlandığını, neyden hoşlanmadıklarını çok iyi bildiğimiz için o yüzden istediğimiz gibi çocukları hareket ettirebiliyoruz.
Tabii.
Yani
Peki bir de şeyden bahsettim. Birkaç tane şampiyonluktan. Bir tanesi hazırlanıyor dünya şampiyonluğuna. Birkaç tanesini Kore'ye gönder. Bir onları kısaca e, anlatabilir misin?
Güney Kore'ye gidiyoruz. Bu yıl Ali Alkayış, Murat Erdem, iki tane öğrencimiz. Biri on dört yaşında, gençlerde dövüştü. Dünya şampiyonu, geçen yıl dünya şampiyonu dövdü Türkiye'ye olan. O yüzden Güney Kore'ye çıkacak bu yıl. Ali Alkayış da aşağı yukarı iki üç yıldan beri dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu olan bir öğrencimiz. Arkanızda gördüğünüz kemerleri şampiyonudur. Galalarda, normal müsabakalardan birebir şampiyonlukları var.
Çok güzel.
Yani elimizden geldikçe en iyi şekilde destekliyoruz. Ve imkanlarımız olduğu sürece biz de memur olduğumuz için çalışıyoruz ama dediğimiz gibi Mersin'den Türkiye'de bu amatör sporlara pek destek olmadığı için biraz geri kalıyoruz. Diğer ülkelere nazaran malzeme eksikliğimiz olsun, bazı şeylerde yetersiz kalıyoruz.
Tabii belediyenin, valiliğin daha büyük destek olması lazım.
Genelde destek olmuyorlar.
Çünkü gençleri kahveden alıyorsunuz. E, güzel bir şey yapıyorsunuz. Sağlıklı bir şey öğretiyorsunuz.
Bu konuda yani elimizden geldikçe valilikten veyahut da galalar, şampiyonalar düzenliyoruz da bir sağ olsun valimiz birazcık yardımcı oluyor. Bir de burada bir birkaç belediyeden belki bir şeyler alıyoruz. Diğer belediyeler yüzümüze bile bakmıyor. Genelde bu sporlardan ilgilenmiyoruz diyorlar. Futbola ve basketbola yatırım yapıyorlar. Elimizden biraz daha çok destek olsa bundan iki katı şampiyonumuz çıkar.
Yani futbolun yüzde biri yardım olsa bura...
Yüzde biri değil. Yüzde, yani yüzde birinin biri.
binde bir. <laughs>
Binde biri gelse dahi yine bizim için yeterlidir. Yani özellikle malzeme eksiğimiz.
Bir kendinizi tanıtır mısınız? Onu sormayı unuttum. Baştan sormam lazımdı.
Ben ismim Salih. Salih Erden. Normal memurluk yapıyorum, çalışıyorum.
Zaten güzel.
Akşam altıdan sonra elimizden geldikçe bütün günümüzü saat on bire kadar öğrenciler zamanımızı ayırıyoruz cumartesi pazarlarda.
Çok güzel. Çok çok güzel.
Normal ben de şampiyon, dünya şampiyonum, dünya üçüncülüğüm falan var.
Evet.
Yani ben de dövüşten geliyorum. O yüzden birebir öğrencilerin nasıl, neyden istediklerini ve neler yapmak istediklerini iyi bildiğimiz için, dövüşten geldiğimiz için elimizden geldikçe o şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bizim insanlarımız Destek verme veyahut da yetkililer Mersin'deki üst düzey insanlardan sponsor bulamıyoruz.
Valla
Birkaç sponsorumuza çok çok teşekkür ederim.
Valla ben çok gurur duydum. Hepinizi kutlarım.
Sağ olun.
Gelecek çalışmalar için başarı dilerim.
Sağ olun. Yani önümüze bir işte Almanya'da yapılacak şampiyonumuzda Adem Güler var. Normal memurdur o da kendisi de. Ve abisiyle beraber üç dört tane bayan öğrencimiz var. Şampiyonalara katılacaklar.
Çok güzel. Yarın gelmeye çalışacağım.
İki tanesi Güney Kore'ye gidiyoruz.
Evet.
Yarın özellikle iyi bir antrenmanımıza bekleriz.
Tabii gelmeye çalışacağım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Destekleriniz için sağ olun.